Değil mi babacığım? Şimdi akü değişecek bak. Bak ustana bak.
Şimdi bu 48 voltluk akü. Şu anda
Tamam, 48 voltluk.
48 voltluk.
Evet.
4 tane akü var bunun içinde. Şimdi sökeceğiz. Büyük ihtimal akünün biri bozuk. Onu değiştireceğiz. Müşterinin isteğine bağlı. Ölçüyoruz akülerimizi. Ama 1, ama 2, ama 3. Yani müşteri memnun olsun diye uğraşıyoruz. Bir dakika.
Babacığım çekil oradan, bantı bırak. Bak izle, izle, ustanı izle. Tamam, getir buraya.
Gördüğünüz gibi etrafında şeyler var.
Vida mida var.
Vidaları söküyoruz.
Bir de açıyoruz. Şimdi
Bunları sökmeden açma şansınız zaten biliyorsunuz yok.
Evet, vidalar sökülüyor.
bir daha çıktı. Bir daha çıkar. Bir daha çıkar. Bak. Baba bak bir de çık.
Evet, o vidalar.
Ben çıkar.
Kaybetme, dur, onları koy kenara. Şimdi tekrar takılacak.
Yeni vida yapacağım.
Hayır, yeni vidaya gerek yok. Onlar kendi vidası.
Yaptım.
Aferin.
En büyüğü.
Şimdi böyle kapağını açtıktan sonra Baba ne bu?
En küçükleri ama arkadaşlar.
Aman abi.
Böyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tane akü var içinde. Bir tanesi bizim abuş marka akümüz.
Evet.
Bunlar da değişik marka aküler. Şimdi aküyü ölçeceğiz. Cereyanı ölçeceğiz. Tabii önce elimize bir çay alalım ki çaysız gitmez. Önce çaysız gitmez.
Evet.
Ustanın en büyük şeyi çaydır.
Evet. Babacığım gel şurada ustanın yanında dur. Öğren şu işi.
Arkadaşlar.
Bak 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 bak. Gördün mü? Akü dolu mu boş mu kontrol yapıyor bak.
Bakacağım abi.
Bir dakika dur dur dur.
Müşteri yanında açıyoruz ki müşteri kendi görüyor. İçeri rahat etsin diye akü işini müşteriye yanında açıyorum. Söküyorum ki.
Aynen.
Müşteri çünkü biliyorsun akü olayı değişik bir olay. Şimdi sökeceğiz.
Bu akü devamlı niye bozuluyor? Doldur çok boşalttan değil mi?
Tabii ki akünün ömrü 500 şarjdır. Yani 500 şarj.
500 şarj.
Her şarj yani 10 dakikada bir şarj, 5 saatte bir şarj, 8 saatte bir şarj yani.
Hani
Mümkün olduğu kadar bitirip şarj ederseniz akünün ömrü uzun olur.
evet, duydunuz arkadaşlar. Komple bitirmeden aküyü şarj etmeyeceksin.
Şarj etmeyin yani.
Tamam, şimdi adam uzun yolu varsa tam bitene kadar yolda bitip nasıl şarj edecek? Öyle bir şansı da yok. Mecbur. Evet.
Mecbursun yani, yapacak bir şey yok. Ona göre uzun yola gitmeyecek yani.
Yani elektriklinin de sıkıntısı bu. Babacığım oradan hemen bir pense getir. Pense getir.
Bu da top küflenmiş bu. Bu açılır bu. Bunu keseceğiz. İptal edeceğiz. Gördüğünüz gibi akü cıvata gevşemiş.
Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi akümüz de, yedek akümüz de geldi.
Bu maalesef bunun onda biri olduğu için
Kaç onda biri? Bir %1'i falan vardır o.
şimdi o kadar yani IQ, yani IQ'nun herhalde yüksek değildir herhalde.
Buraya yeni böyle gerçek olması.
He.
Bak akü verirsin bana. İşte olacağı buydu. He dersin böyle işte.
Çırak. Çırak. Tornavida getir. Evet, şimdi
Şimdi artı eksi. Tabii bağlı yani şimdi artı eksi arttan başlıyoruz.
aküleri yeniledik.
Artı artı eksi artı eksi böyle böyle gidiyoruz. Yani en son çıkıştan artı eksi çıkıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar. Neco gel. Gel buraya. Ustana bak gel. Evet babacım, gördün mü artıyı eksiği, anladın mı? Bak artıyı eksiği ustadan evet öğrendik. Bak bir dahaki sefere sen yapacaksın.
İşte araba almanın, <laughs> ev almanın yolları buradan geçiyor. <laughs> Bu da Hasan ustamıza şey olsun.
<laughs> Kapak olsun.
<laughs>
Duydun mu babacım?
Çünkü bugün hiç gülmüyordum. Bugün beni güldürdü. Allah razı olsun Hasan'dan.
Babacım duydun mu? Bak bisikletçilik gibi güzel bir meslek yok. Parayı bulmak istiyorsan bisikletçi olacaksın. Duydun mu babacım? Hemen ustadan işi öğren. Malzemeyi de aldık. Gel buraya bak, seyret seyret, bak bak ne yapıyor. Gel bak, gel buraya. Bak buradan ne yapıyoruz? Seyrediyoruz böyle. Artıyı eksiği de karıştırmıyoruz bu arada. Havaya uçmuyoruz usta.
Yok, karışmaz, karışmaz.
<laughs>
Sadece bakıyoruz.
Babacım gördün mü?
Allah'a şükür övmek olmasın. Bu konuda iyiyimdir yani.
26 yıldan beri Antalya'mıza hizmet ediyoruz. Kolay değil. 26 yıldan beri. Antalya'ya geldik 22 yaşında. Yaş oldu 51.
Gören de uçak motoru imal etti seni arkadan. <laughs>
Tabii.
Aleykümselam.
Selam. Hazır abi. Hazır ustam.
Bizim meslek de bu yani. Babacım gel buraya, gel buraya. Bak bitti işimiz, gel buraya. Ver bana onu. Al şunu, bardağı al. Çırak bardağı al. Al oraya koy yerine.
Bora bırak.
Çıraklık yap biraz adam gibi. He? Şş.
Neden kork?
Babacım elini sakın üstüne sürme, tamam mı?
Hı? E ben ne yapayım be?
Ha işte makap bitti işte beyefendi. Çekil.
Oynuyor, matkabı bitirdin kerata.
İşte benim işte hayatımın hayatı hatası burada işte.
<laughs> Hemen bak, gördün mü? Yedeği var, hemen şarja koyuyoruz. Şarjı değiştiriyoruz, devam ediyoruz.
Hemen hazır bir tane şarj yedek olacak ki müşteri beklemez.
Tabii.
Çok önemli.
Beklemesin.
Çünkü o sıkıntı, büyük sıkıntı.
Müşteriyi beklettiğin zaman sıkıntı bu işler. Büyük sıkıntı.
Çünkü müşteri bize güvenerek geliyor, tamam mı? Anamur'dan geliyor, Mersin'den geliyor.
Evet, dün Türkiye'nin dört bir yanından buraya akü değiştirmeye geliyor arkadaşlar.
Akü beyin tamircisi.
Elektrikli bisikletle.
Beyin yapıyoruz Malatya'ya, oraya buraya.
Tabii. Beynini de tamir ediyoruz. Yani beyinsizleri bekleriz.
Beyinsiz. Oğlum kamerayı bitirme lan. <laughs>
Ne oldu abi?
Bir şey yok abi. Bir tane aküm vardı. Değiştirmiştim.
O mu değişti abi?
Hoş geldin.
Bir tanesi bitik.
Abi kaynak yapıyoruz da tam güzel olmuyor. Ama bakıyoruz. Hani gene yapmaya çalışırım yani. Ki olmuyor, yani olmuyor diyor, müşteri kızıyor.
Normalde ne kaynağı yapılıyor onun?
Sonra okşan olması lazım. Biz olmadığından
Sarıyı kalkmıyor.
yok işte.
Babacığım, kenarı gel buraya, kenarı gel.
Önceden görüntü.
Bu sarı değil mi?
Kenarı gel, ustanı seyret.
Yoksa
O sarıyı çünkü bana ondan da kısa iyi o sarı. Sıfır taşıyor zaten değil mi?
abi ben size mesela hiç abi.
Evet, bugün akü değiştirdik.
Bak görüyor musun? Siyah vardı.
Akü değiştirdik.
Siyah vardı değil mi?
Bak, eski bir aküyü değiştirdik. Evet, bisikletin tekerine hava bastık. Bu da eski akümüz. Değil mi babacığım?
Bu buradan mı gitmiş?
Tabi oradan patlamış, hava almış, bitmiş.
Öyle mi? Ha.
Evet. Arıza burada.
Bir en baştaki bir en sondaki gider diyorlar genelde.
Evet. Bizde ortadaki gitmiş.
Abi ağız olan konuşur abi.
Herkes bir şey der.
Abi Abi.
Babacım. Babacım gördün mü? Şimdi aküyü ne yaptık? Aküyü değiştirdik. Şimdi arabaya takıyoruz. Gel. Hemen motora takacağız. Motor da burada. Hazır mısın? Çekil oradan, şimdi motoru takalım gel.
Şimdi geliyoruz.
Geldim.
Şöyle koyuyoruz. Yan şöyle koyuyoruz ki hani olmasın diye.
Önce akünün elektriğini takıyoruz yerine.
Tabii. Koyuyoruz. Sonra bak şu boştur bu. Hani akünün artı eksi karışmasın diye.
Evet.
Mevcutsun zaten. Şöyle zaten yeri bellidir onun.
Çekleyelim. Çeklemek lazım arkadaşlar.
Şöyle el yordamından yaparsan daha güzel olur.
Tamam.
Baktık mı? Tamam şimdi.
Evet, şimdi yerine oturttuk.
Şimdi anahtar gelecek. Şimdi müşteri anahtar olmadığından elleme.
Babacım. Babacım.
Onu elleme.
Babacım çekil gel oradan.
Şimdi müşteri gelecek.
Gel buraya.
Kendisi zaten bağlı.
Gel.
Onları bağlayacak.
Tamam, bu kadar.
Şu anda müşteri olmadığından anahtarı gelecek, kontrol edeceğiz.
Akü. Evet. Gördün mü?
Teslim edeceğiz. Şu anda bu Konyaaltı'dan geldi bu.
Şimdi tam bekle, temizleriz. Gel buraya. Bak şimdi. Ne yaptık? Aküyü değiştirdik. Aküyü değiştirdik. İşi bitirdik. Şimdi gelecek müşteri kontrol edecek. Bize teşekkür edecek, değil mi? Bay bay yap herkese.
Bay bay.
Öpücük at. Usta görüşürüz de arkadaşlara.
Bir daha görüşmek üzere inşallah. Hafta bir gün böyle yapıyoruz. Haberiniz olsun.